Allah, Kur'an'ın pek çok ayetinde müminlere kainatta yarattığı deliller üzerinde derin derin düşünmelerini emrederek iman hakikatlerinin önemini bildirmiştir. Konuyla ilgili ayetler şöyledir. Güneşi bir aydınlık, ayı bir nur kılan ve yılların sayısını ve hesabı bilmeniz için ona duraklar tespit eden O'dur. Allah bunları ancak hakla yaratmıştır. O, bilen bir topluluk için ayetleri böyle birer birer açıklamaktadır. Gerçekten geceyle gündüzün ard arda gelişinde ve Allah'ın göklerde ve yerde yarattığı şeylerde korkup sakınan bir topluluk için elbette ayetler vardır. Bu nedenle iman eden bir mümin, namaz kılmasının, oruç tutmasının ve diğer ibadetlerini yerine getirmesinin yanı sıra derin bir tefekküre de sahip olmalıdır. Kur'an'da dikkat çekilen göklerdeki ve yerdeki yaratılış delilleri üzerinde derin tefekkür etmek, müminlere Allah'ın varlığı ve sıfatları hakkında daha derin bir kavrayış ve anlayış kazandıracak ve Allah'a daha fazla yakınlaşmalarına vesile olacaktır. Örneğin, Allah'ın yarattığı canlıları incelemek, onlardaki mükemmel yapı ve sistemleri gözlemlemek ve bunlar üzerinde düşünmek, Allah'ın sonsuz ilmine ve gücüne daha yakından şahit olmayı sağlayacaktır. İman hakikatleri, müminlerin imanlarını artıracağından kesin bir bilgiyle inanmalarına da vesile olur. Kesin bilgiye dayalı bir iman da, müminlerin Allah korkularının artmasını, dolayısıyla Allah'ın emir ve yasaklarını daha bilinçli ve titiz bir şekilde yerine getirmelerini sağlayacaktır. Açıktır ki, iman hakikatleri yüzeysel ve taklidi bir imandan kesin bilgiye dayanan, sarsılmaz ve kuvvetli bir imana geçişte çok önemli bir rol oynamaktadır.